İkili üçlü olurlarsa 10, tekli olurlarsa 10, 20'ye diyorum. 3'ü 50 diyorum.
Hmm. Hmm. İyi.
Değişiyor ama böyle teklileri hep ayırdım. Kilotlu çoraplarım fazlaydı. Onları fazla kevirecek yok. Ben şimdi Berfin'e habire çorap...
Satmayacağım onu sat. Satmak için almadın mı?
Erdoğan'ın abisi dün akşam kiramı ödeyiverdi. Ben yağmurlukla devam edeceğim.
Hmm.
Çorapları satacağım. Bunlar giyebileceklerim. Bu pamuklu mamuklu.
Hmm.
Dışarıdan kış boyu para vereceğimiz. Ben bunları satınca da şimdi para verip alacağım kış günü. Onları da Hüseyin'e ayırdım.
Hmm. Bunları.
O da habire çorap alıyor.
Değil mi?
Bak dün akşam geldi mesela ya çorabını bıraktı. Temiz çorap giydi.
Oh, şeylerin canını da bırak.
Tabii. Biz de çünkü evinde ihtiyacı oluyor. Evde de çorap alıyoruz.
Evet.
Ben bunları uygun uygun almışken ayırayım madem öyle. Kış boyu çorap derdimiz. O yüzden sen de ayır işine yarayanları. Şükrü'ye şeyi.
Şu şey siyah kadın çorabı olsa alacaktım da. Şöyle içine ayakkabıyla giymiyor.
Çok güzel çıktı çoraplarım.
Beyaz almayın canım. Beyaz ben tutamam beyaz.
Şu siyah bak kadın çorabı.
Yok, onun da yeşili var içinde.
Yeşili var. Şöyle bir tane var.
Yok. Düz siyah olacak bana.
Düz gri var.
Yok.
Şu bak bunun birini ben bugün ayağıma giydim ama şurası rahat değil.
Hmm.
Şuraları rahat değilmiş ama çok güzel.
Kayıyor değil mi?
Hiç terletmiyor.
Hmm.
Ondan sonra işine yarıyorsa şu likralılar güzel bak. Hem terletmiyor hem de çok güzel penyesi.
Hı. Şey mi, ikili mi bu? Olur mu bana?
İkili mi üçlü mü?
Çocuk çorabı değil mi bu?
Ayağına dene oluyorsa.
Yok şimdi şey yapmayın canım diyordu bir de büyük çıkartmayın.
Hayır hayır bir şey istemiyorum. Bunlar zaten vereceğim.
Yok bir şey için değil.
Sana olmazsa ben alacağım.
Başka bana olur mu? Satarsın diyorum o yüzden.
Hayır satmam. Ya kızıma ya kendime giyerim. Niye biz de zaten kış boyu çorap alıyoruz? Niye ben 2 ay, 3 ay, Şubatlar falan soğuklarda hep çorap lazım olacak.
O zaman deniyorum bir tanesini.
Dene dene. Dediğim gibi ya kızıma ya bana sana olmazsa. Ben onların olduğu gibi hepsi bizim. Efendim canım. Ha, güzel almış. O koltuğun üstündeki olduğu gibi evin. Sadece kilotlu çorapları koydum. Onları ben satarım.
Aa, geçmiyor kız.
Hı hı, o zaman demek ki senin ayağın kaç?
Geçmiyor geçmiyor.
Taraklı senin. Ayağın kaç?
Ben 38 giyiyorum ayakkabıyı ama.
Ben de 38, Berfin'e göre demek ki onlar.
Ufak şu şeyleri geçmiyor.
Hı hı. Berfin kullanır. Çocuğa sürekli lazım.
O zaman şunu şey bunu satarsın satabilirsin.
Onu da koy. Onu da Berfin'e vereceğim. Ben onları satmayacağım.
Bu da satılık değil mi?
Hayır, onlar satılık. Onların hepsi bizim. Pazara çıkma. Çocuğu karşıya götür. Harçlık vereyim. Ayır, doğru, iyi düşünmüşsün dedi. Çorapları ayırsan dedi.
Hmm.
O da bana 1 milyar harçlık gönderdi.
Yok.
Hüseyin de. Ben 900 küsur elektrik ödedim. Bir tane kaldı. Onu da artık sonra hallederim.
Hmm.
Şimdi dün akşam da Erhan abi kirayı ödedi. Dekontu bana attı. Ev sahibine.
Hmm.
Elmas Akman adına Ekim ayı kira bedeli diye 6.000 yatırıverdi.
Hmm.
Ala çevirmiş şuna.
Yıldız abla da <laughs> gösteriyor, bir de çıkardım diyor.
Çıkarttın değil mi?
Bir tane var zaten.
Ya, yapıyor gavurluğu.
<laughs> Ben yaptım diyor bakın.
Aynen.
<laughs> Yerim seni aşkım. Yıldız abla da dedi şey bakalım. Ben dedim para istemiyorum sizden ben. Benim kiram çok sıkıntıydı. Çok dert ediyordum yani maalesef ben böyle bir şeyi.
Hmm.
Ondan sonra onlar da şimdi bunun eline harçlık verirlerse bakalım.
Hmm.
Dönüşte biraz yağmurluk alırım tekrar. İstoç'a gidip 1-1,5 milyar tekrar yağmurluk alasım var. Hiç satmıyorum, habire alıyorum.
Hmm.
Allah sonunu hayırlısı.
Baktın mı hiç biraz?
<laughs> Yok bu.
Şu pembe uzunlar mı?
Ha, onu çocuk boyları bunlar. Bunları çok istiyorlardı.
Ha.
Bunları yeni buldum. İstoç'tan. Hemen bir tane açtık.
Hmm.
Bu.
Ha.
Çok güzel ya yağmurluklarım.
Hmm. Değil mi?
Aynısını büyüklerinde büyükler için getirttim.
Hmm.
Getirdim yani Eminönü'nden. Bunları çok istiyorlardı. Bunları da İstoç'tan buldum.
Hmm.
25 tane de bunlardan aldım.
Onu Berfin'e mi ayırdın?
Bunu verdim.
Oluyor mu? Büyük değil mi?
Bunlar zaten montun üstüne giyiliyor.
Ha.
Hani kazakların, tişörtlerin üstüne giyilmiyor. Kalın kalın montunu giyiyorsun, montun üstüne bunu giyiyorsun. Montu da yağmurdan korusun.
Hmm. Şükrü! Otur hadi, otur viz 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 viz.
<laughs> Çikolata yer mi açsam?
Yemez ki o.
<laughs> Aşkım.
Hmm.
Yarın akşama da kaçabilirsek kaçmaya çalışacağız. Akşama evde olalım diye.
Hmm.
Onlar da gitmeyin, internet falan yok. Seni güzel çocuk.